Efendim, Usta Tarifler'den herkese merhabalar. Bugün sizlere damağınızda iz bırakacak, herkesin hayran kalacağı bir kedi dili pastası tarifi vereceğiz. Sizler de yaptığınız zaman emin olun bildiklerinizi unutturacak bir tarif. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım tarifimize. Tatlımız için ilk başta kaynatabileceğimiz bir tencerenin içerisine 1 litre sütü tamamen aktardıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta olacak şekilde ekledikten sonra 1 su bardağı dolusu toz şeker ilave edip topaklaşmayacak şekilde bir çırpma teli yardımıyla iyice karıştırdıktan sonra ocağımıza alıp güzel bir şekilde kaynamasını sağlıyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Yorumlar kısmında sizler nasıl yaptığınızı anlatırsanız, hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız sohbet babında sizlerle sohbet etmek isteriz. Bizler burada toplamda bir paket kedi dili bisküvitlerini kullandık. İçerisinde 25 adet mevcut. 1,5 su bardağına tamamen önlü arkalı olacak şekilde ıslataraktan kare borcamımıza tamamen hepsini kaplayacak şekilde yerleştiriyoruz. Kullanmış olduğumuz borcam en büyük olandan. Kedi dillerimizin tamamen ıslanması tatlımızın güzel olmasına yardımcı olacaktır. Emin olun sizler de yaptığınız zaman daha önce bildiğiniz tüm kedi dili tarifli olan pastaları unutacaksınızdır. Her daim mutfağınızda yer vereceğiniz güzel bir pasta tarifi bu arkadaşlar. Sütümüz iyice kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip ocaktan alıp kenara bırakıp iyice karıştırmamız gerekiyor. Tereyağımız tamamen içerisinde eriyip kaybolduktan sonra içerisine bir paket vanilya içerisine ilave edip Karıştırmaya devam ediyoruz. Aşama aşama anlatıyoruz ki tam bilgi verelim diye. Hafiften soğuyan karışımımızın içerisine bir paket krem şanti ilave ettikten sonra bir çırpma teli yardımıyla tamamen karıştırıyoruz arkadaşlar. Hazır olan harcımızı tamamen ıslatmış olduğumuz kedi dillerin üzerine aktardıktan sonra bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Bu işlemimiz de bittikten sonra ayrıyeten küçük bir tencerenin içerisine 2 su bardağı süt ilave ettikten sonra bir paket hazır çikolata sos içerisine ilave edip bir çırpma teli yardımıyla güzel bir şekilde topaklaşma olmadan tamamen karıştırdıktan sonra bunu ocağın üzerine katıp güzel bir şekilde kaynamasını sağlıyoruz. Öbür sosumuzu güzel bir şekilde sıcakken döküyoruz arkadaşlar. Çikolata sosumuz da güzel bir şekilde kaynadıktan sonra arada sırada dibi tutmasın diye bir çırpma teliyle karıştırmamız gerekiyor. Çikolata sosumuz hafiften ılıdıktan sonra üzerine tamamen hepsini kaplayabilecek şekilde ilave ediyoruz. Gerçekten sizler de denediğiniz zaman ne kadar lezzetli ve bir o kadar hafif bir tatlı yapmış olacaksınız. Gönül rahatlığıyla sevdiklerinize ve misafirlerinize ikram edebileceğiniz bir kedi dili pastası. Hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu da bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde tam eşit olacak şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Açıklama kısmında da ayrıyeten ne kadar ve nasıl bir malzeme kullandığımızı ayrıyeten yazacağız. Dileyen arkadaşlar oradan da bakabilir.
Tamamen hazırlamış olduğumuz tatlımızı dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Normalde bir gün sonra kesilip yenilmesi güzel oluyor. Tam dinlenmiş ve tam kalıplaşmış olaraktan tavsiye ediyoruz.
Sen koy koy.
Bizler fıstık ile süsledik arkadaşlar. Sizler de elinizde ne varsa, hangi ürünü seviyorsanız onunla da süsleyebilirsiniz. Gerçekten fıstık çok yakışıyor. Tavsiye de ederiz.
Tabağın üstüne.
Sizlere göstermek için acele ettik. Bir dilimini hemen sizler için servis yapmak istedik. Ama sizler bir gün sonra dinlenmiş halini keserseniz daha toparlanmış ve daha değerli ve güzel olacaktır arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir tadı var. Hafif, kesinlikle sizleri rahatsız etmeyecek. Her daim mutfağınızda yer verebileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Bu dilimimi bakın bir gün sonrasından kestiğimizden dolayı daha değerli ve toplu oldu. Bizler yaptık, çok beğendik. Umarım sizler de yaparsınız. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben aldım o kısmı.